Filmin başında, ana karakter isimsizin iş bulmak için başka bir şehre gittiği sırada uğradığı saldırıyla hafızasını kaybetmesiyle başlar, hafızasını kaybetmesi dramatik bir şekilde anlatılır. Bu sahne, yalnızca görsel bir anlatım değil, aynı zamanda filmdeki temaların da başlangıcını işaret eder. İsimsizin hafızasının kaybolduğuna dair hiçbir dramatik vurgu yapmadan, sade ve karanlık bir atmosferle anlatımı derinleştirir. Bu tarz, filmin ilerleyen sahnelerinde de sürer ve karakterin kimlik kaybının önemini vurgular. Renk paletinin gri tonları, filmdeki umutsuzluğu ve karamsar atmosferi yansıtır. Hafızasını kaybeden isimsiz, kimliğini sıfırlayarak yeni bir hayat kurmaya başlar. Bu sahnelerde isimsizin yeni hayatına dair yüzeysel çabaları, görsel dildeki sade arka planlarla vurgulanır. Basit, duran kadrajlar ve minimal çevre tasarımları, karakterin yalnızlığını ve içsel boşluğunu yansıtır. Film müziği genellikle duygusal yoğunluğu artırmak yerine, sade bir arka plan görevi görür. Film boyunca çalan müzik, karakterin içsel dünyasını yansıtacak şekilde oldukça durağandır. Bu, filmdeki sakin ritmi ve minimal yaklaşımı destekler. Müzikler çoğu zaman bir durgunluk, belirsizlik hissi yaratır. İsimsizin barmenle olan ilişkisi, filmdeki en insani ve sıcak anlardan biridir. Barmenin isimsizin gösterdiği kısa ama anlamlı ilgiyi içerir. Bu ilişki, filmdeki az sayıdaki insani temanın başında gelir. İsimsizin yalnızlığı, barmenin ona ilgi gösterdiği sahnede azalır. Filmin sonundaki çözülmemiş şeyler, izleyiciye karakterin geleceği hakkında kesin bir bilgi vermez. Filmin sonunda isimsizin geçmişiyle barışıp barışmadığına dair net bir açıklama yapılmaz, ancak geçmişi unutmanın geleceğe engel olmadığını anlatmaktadır. Film, yalnızca bireyin içsel dünyasında değil, aynı zamanda toplumsal yapılar içinde de bir yabancılaşma sürecini işler. İsimsizin hafızasız bir şekilde topluma katılmaya çalışması, toplumun dışladığı veya unuttuğu bir figür olarak öne çıkar. O, toplumsal normlara uyum sağlamaya çalışırken, etrafındaki dünya ona yabancı gelir. Örneğin yardım kurumundaki müzik yapan gençlerin repertuarını genişletmelerinde onlara yardımcı olması güzel bir davranış.
Film boyunca kullanılan sade kadrajlar, gölgeler ve düşük kontrastlı renk paleti, izleyiciye soğuk ve terk edilmiş bir dünyada yolculuk yapıyormuş hissi verir. Karakterlerin duygusal dünyası, görsel olarak izleyiciye aktarılır. Çoğu zaman karakterlerin yüzleri, duygusal durumlarını anlatmak için yeterlidir. Çekimlerdeki durağanlık, filmin temalarına paralel olarak, karakterlerin yaşadığı içsel boşluk ve dış dünya ile olan kopukluğunu vurgular.